Kardeşlerim dizimizin yeni bölümünde neler olacak? Öncelikle Asiye ve Doruk ayrılmasın diyenler videomuzu beğenin, sayımızı görelim. Dizinin yeni bölümünde Cemile yurttan kaçıp artık kardeşlerle kalmak isterken para çantasını gördükten sonra farklı amaçları olacak, kendini belli etmemeye çalışsa da Asiye ile bir gerginlik yaşayacaktır ancak o da kardeşleri iyice tanıdıktan sonra artık gerçekten onlarla bir bağ kurmak isteyecek ve ilerleyen bölümlerde Ömer ile yakınlaşmaya başlayacaktır. Doruk Tolga'nın tehditlerine karşılık Asiye'yi kaybetmemek için sussa da Asiye'nin giderek ondan uzaklaşmasına artık dayanamayacak hale gelecek. Tolga ise giderek daha çok tehlikeli bir hal almaya başlayacaktır. Doruk Tolga'yı durdurmak için elinden geleni yapacak ancak Asiye ile arası iyice açılacaktır. Akif görüntülerin peşindeyken sürekli diken üstünde olacak ve o görüntülere ulaşmak için de durağa gidip kimin aldığını öğrenmek için planları olacak. Bu sırada Ömer giderek Akif'in görüntülerine daha çok yaklaşmaktadır. Öte yandan kardeşlerin artık çok parası olsa da yine de gözleri yükseklerde olmayacak ve o parayı amcaları için kullanmak isteyeceklerdir. Bakalım Kadir bu parayı değerlendirip kendisini ve kardeşlerini sefaletten kurtarmak için bir şeyler yapacak mı? Videonun sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz kanalıma abone olup yorum yapmayı unutmayın.